Allah'ım bildirim gelmez inşallah. Bu cüp. Kız kız kodumun sesi, kız kız telif yiyeceğiz kız oğlum kız. Bu kodumun cübbesi mesaj atarsa bu sefer o abone olmaz. Bir tane sakacağım. Neyse. Dükkanımın ismi ne olsun lan? Gamer Card. Güzel oldu herhalde. Neyse. Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba dostlar. Bugün sizlerle gibi gördüğünüz gibi bugün sizlerle ee, gördüğünüz gibi sizlerle daha farklı bir şey yapacağız. Bugün Pokemon Kartı satacağız. Gün bir. Bir de hileli yüklerim. Discord'dan mesaj gelmiyor. Bu arada açıklama kısmından Discord'a katılın, katılmayın. Bana ne? Evet. Çıktı baş. Kartların ne işe yaradığını ben de bilmiyorum. Normalde önceden oynadım da hatırlamıyorum çok oyunu. Burada oyunu isteyenlerin ismini şuraya koyuyorum. Hatta profiline koyayım ne olur mu? Oha. Adam kart benden pahalı çıktı. Yükselt. Oyna. Autofill Battle. Evet. Nasıl oynandığını ben...
Ama ben senin hiç dünyayı değişmem. Dünyayı değişmem.
Ne oluyor buna? Oh shit, hell no. Sen bir gir buna. Bitti gitti. Victor hadi kalk karşım, kalk kalk, ağlama sen de bizi oynama kudurma. Evet, şuradan bu ne? P C Play Store'dur. Speed up. Kutu geldi.
Okay, yes. Tövbe estağfurullah, bakın İngilizcem benim çok iyidir. Bana kullandırtmayın. Bütün videoyu İngilizce yaptırtmayın bana.
dört dolar. Telefon hayvan gibi ısınmış oldum. Evet, bu kodumun cübbesi inşallah mesaj atmıyor.
Ben niye burada mal mal bekliyorum ki? Evet abla aldın on yedi. Böyle mi? Dur lan bir dakika, hatırladım bir dakika. Şöyle mi yapıyorduk lan acaba? Altı kor... Eee... Böyle tak işte kardeş. Dükkan kapalı kardeşim. Yok kapalı. Closet mı diyor lan burada? Bir saniye lan. Neyse buradan beş paket alalım bundan. Bundan üç paket alalım. Fark etmez kardeşim. Ha bunları da alacağız. Bunları daha sonra alacağız. Speed up de. Ver kardeşim paketi. İşimden nefret etmiyorum. Pahalı yap. Bu arada oyun zevke oynayın. Bu oyun güzel oyun diğerlerinden. Reklam değildir. <laughs> Neyse. Ben dükkanı kapatmadım mı? Bu nasıl kasada? Neyse angarı. Şu auto collect. Bunu. Tamam şimdi. Eh, tamam. Paketlerden de daha sonra paket açılımı gelecek shorts olarak. Şimdi açmayacağız. Bir ara ben bu oyunu oynuyordum. Bıraktım. Nedeni şöyle. Ben ben geri zekalı gibi ne yaptım söyleyeyim mi? Şöyle kasaya giriyorum tamam mı? Bir paket bak yüz, yüz kutu şundan sipariş ettim ben. Geri zekalıyım çünkü. Ee, bunu ne yapalım? Al bitir onu geçir. Bu arada isterseniz A P K indireyim. Ben A P K indiriyorum. Sorguluyorum. Tamam bir kutu böyle geldi. Şu kutuları bir dizelim. İlk önce bir dükkanı dizip gelelim. O yüzden hızlı alacağım. üç dediğimde hızlı başlar. üç.
bir, iki, üç, dört kutu sipariş edeceğim yine. dört kutu. Nasıl sipariş et? Ee, bir dakika mı? Of. Ya çıldırdım, çıldırdım aga, çıldırdım, çıldırdım ya. Evet. Of. Şöyle şeylerden nefret ediyorum işte ya. Hmm, ya yazma cübbe cübbe yaz. Şimdi mi cevap vermiyor? Seni bağırırsam video bok gibi <laughs> geliyor. Şerefsiz bir daha yazarsa ben bunu döverim bu arada. Of, sonra da dükkanı tekrar açtım. Gel vatandaş gel, gel ben gay.
Neyse. Bir şey diyecektim de neyse. Otomatik yaz geç kardeşim. Bu ne oğlum? Ya. İki tane bardak aldın. Abi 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 ben ben fakirim.
Bana para ver, bana para ver.
Neyse. Ee, evet abi, selamun aleyküm, ne aldın? Tamam abi, şöyle. Sen aldın bir bardak, otomatik gir. Bu arada bunun hileli sürümü olmasını gelmesini istiyorsanız da bir bakıyorum. Market kapalı. Bakalım. Market açık. Bismillahirrahmanirrahim. Ya verme verme kardeşim, verme, istemiyorum, verme. Bugünü bitirdikten mi sonra acaba? Bakalım bir dakika. Yani. Aa. Aa, şimdi hatırladım. Bir dakika. Günü şu an level ikideki paketleri açtık. Bir de şuraya girsem böyle daha eğlenceli. dört otuz beş. Orada Noel Baba ile adamın arasındaki olay neydi?
قاطعوا هؤلاء عيال الحرام الفتارين اللي بيحاربوا الاسلام، بيحاربوا النبي. هؤلاء هذا الثاني ابن ها.
Düşsene oğlum, marketi bayağı büyütüyoruz burayı. Ne güzel olurdu. Yani ama zor oyun işte. Gün gün gireceğiz.
Bakalım o ikinci level'da neler açtık? Oo, koleksiyon açmışız. Acaba dekorasyon şu şeylerden mi alsak tekrar? Bunları da gün ikide alırız. Tamam, selamünaleyküm abi. Çalma çalma. Kodumun kordası çalma. Çalma çalma oğlum. Yavru. Geç. Umurumda değil. Geç. Geç. Bir dakika lan, şu dükkanımıza bakalım. Oo, Gamer Card koyduk ismini. Çok iyi, dükkanımızın ismi Gamer Card. Bir dakika lan, bardaklarımızın üstünde acaba Gamer Card yazıyor mu? Yazmıyormuş. Keşke yazsaydı ya. Bayağı iyi olurdu. Evet kardeşim, al dört doksan sekiz. on dört on altı. on altı beş. Ne var kodumunu? yedi yedi yirmi. dört olması gerekti. dört doksan sekizine. Zam mı yapsak lan önce? Onun hiç tövbe estağfurullah. Bakalım kasaya bak. Şuraya bakabiliyoruz mu lan bakla? Bir dakika. Şuraya bakla bakabiliyordum ben bir ara. Ama ne olduğunu hiç göremiyordum. Bir şeyler görünüyordu da orada. Bir tane Oğlum şuraya girebilsem keşke. on dört otuz bir. on dört, on beş kırk iki. yirmi kırk. yirmi kırk yine. Abi sorması ayıp, ne aldın? Evet, shop'umuz shop now. Level beş yaptık. Bakalım level üç.
Okay yes. Tövbe estağfurullah, bakın İngilizcem. Benim çok iyidir. Bana kullandırtmayın. Bütün videoyu İngilizce yaptırtmayın bana.
Ananın ışığı yakma lan o e. yirmi kırk hadi anasını siktir git. Hadi be, bir gün ikiye geçelim lan. Ne kadar... Abla oradaki sen misin yoksa buradaki mi sensin? Ya da sen mi?
قاطعوا هؤلاء عيال الحرام الفتارين اللي بيحاربوا الاسلام، بيحاربوا النبي. هؤلاء هذا الثاني ابن ها.
Abimiz herhalde Minecraft filminden gelmiş. Ne oluyor oğlum? yirmi seksen sekiz. End day. Aha gün bir bitti. Geldik gün ikiye, enesini edesinin gözüne. Gün iki. Gün üçte bırakırız herhalde. Bir tane şundan alalım. Ne işe yarayacak diye sormayın kardeşler. Ben buna basılı tutuyor muydum ya? Şöyle bu çük gibi ortaya bırakmayalım. Aynen çük gibi ortada. Tamam abi. Level altı olduk. Hay senin level altına sokayım. Sesim geliyorsa bak var ya, sesim gelmiyorsa ben sokarım böyle işe. Bakacağım kayıttan. Tekrar bir alalım. Sonra dolduralım dükkanı. Gel sen de ananın gözü. Of. Buraya da speed up at- atacağım. Bir dakika. Ya ya ne yaptım ben? Oyunu bug'a soktum. Tamam, depoya at bunu. Böyle iyi şimdilik. O zaman ben bir dükkanın eşyalarını halledip geleyim. Uzun bir zaman sonra geri döndü. Barış beni mi aradı? Bir an Barış aradı sandım Instagram'dan. Yok, kapat şu mod menüyü.
Servis. Bu arada Gamer Card'ı beğenmediyseniz marketin ismini değiştirebilirim. Aa. Aa, yer açtık dükkanda lan. İkinci günde burayı geliştiririz. İkinci günde burayı geliştiririz. Tamam, çok iyi, çok iyi oldu bu bizim için. O zaman şöyle bir şey yapalım. Şunu şöyle çekelim. Bunu da çık gibi kapının ortasına koymayalım. Aha, oldu. Olmadı mı böyle? Video on dokuz dakika oldu. on dokuz dakika. Ya. Evet. Uzun bir çatışmanın sonra arkadaşlar geri döndük. Geri zekalı kardeşimin kanalıma bakmasına izin vermedim. Kanaldan gizledim onu. Çünkü ben bir geri zekalı mal O E evladıyım. Hatta direkt kanaldan yorum yapıp. Neden bana ısınıyor? Oha! Oğlum telefon. Ya şu ablanın niye gözleri kırmızı arkadaş? You would amola amos. Ee, arkadaşlar gün üçte bitireceğiz. Kırma amına koyayım.
Ben bu kadar kırmızı
Of. Amola Ramos. Ramos. Abi sen bu kartları ne yapacaksın? Çocuğun yok mu senin ya? Çocuğun varsa çocuk kalsın, kendisi alsın zaten evi orada. Oha, elli iki. Kasiyer tutmayacağım ya. Kendim yaparım daha iyi aga. Hayallere daldık gittik yine. Ama bu Minecraft filmindeki adam.
Osurun. Ağlayarak osurun hem de. Böyle bak.
Video silinmezse eğer, yani video derken oyun çöktü. Hah. Yani video eğer galeriden silinmezse yani editleyeceğim. Silinirse de bu kısmı keserim veya ya bilmiyorum, shorts'a atarım. İnşallah silinmez yine geçenki gibi. Oh. Boğazım kurudu. Gün bitsin artık, yeter oğlum. Lan gün iki değil ki şu an, gün dört gibi ya. Ya bakalım dükkanı geliştirebiliyor mu? Hop. Amalar amos, amos, amalar amosa. Am. Ne oldu? Abi arkamdan çekilme. Aha doksan yedi tuttu. Ee, otuz iki otuz dokuz hadi oğlum. yedi, yedi olunca bitecek büyük ihtimalle. Öyle tahmin ediyorum. Bak şunu şurada göstereyim size. Burada ye, burası yedi olduğu zaman gün bitiyor, sonra videoyu bitiriyoruz biz de. Sen ne alaka oğlum? Nereden çıktın oğlum sen? Ben seni kasaya atmadım mı? Şunu bir daha ver sesini al. Bitmezse ben burada ana bacı girerim bu arada.
Hmm, hmm.
Ben senin hiç dünyayı değişmez. Dünyayı değişmez.
Topunu, meşrebini, sülaleni, ebinin, anasının, avradını, karısını, bacısını, gözünü, tüm sülalesinin ağzını, burnunu, kulağını. Niye, niye? on iki olunca biti var ya, götümü sallarım burada. on ikide bitsin götümü sallarım ha.
علاش طيح الخرج طيح الخرج طيح الخرج. ويلي ويلي ويلي. <laughs> عاود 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 ثاني. ويلي ويلي.
Really, really. Neyse. İşimden nefret etmiyorum. Çünkü bu kodumun nasıl meşrabetleri nasıl alıyor, nasıl? Ebesizler. Bana bak. <laughs> Seni Barış'a ayarlayacağım, tamam mı? <laughs> Barış bu videoyu gördüyse şu an beni döverdi burada. Bunu kime ayarlayacağım bilmiyorum da neyse şimdi. Ben yalnız kalırım. Ne oluyor? Of, what if sun in your movie. Evet, herhalde gün bitmiş. Neyse arkadaşlar, bir videomuz daha bu kadardı. Şu bug'a girdi herhalde kodumun oyunu. Neyse arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Part ikisi gelecek. yirmi yedi dakika oldu kodumun videosu. Neyse görüş. Videoyu bitirmeden mesaj mı atılır lan o evladı. Neyse abone olup like atın. Beni ilgilendirmiyor.